Baş ağrısı, baş, yüz veya boyunda hissedilen ağrı ya da rahatsızlıktır. Baş ağrısı bozuklukları dünya genelinde son derece yaygındır ve insanların yaklaşık %40'ını etkiler. Birçok kişi için baş ağrıları hayatı ve işi önemli ölçüde aksatabilir. Gerilim tipi baş ağrısı en yaygın olanıdır ve genellikle başın iki yanında sıkı bir bant ya da baskı hissi şeklinde olur ve yarım saatten birkaç güne kadar sürebilir. Migren genellikle başın bir tarafında zonklayıcı bir ağrı şeklinde ortaya çıkar ve şiddetli olabilir ve bazen mide bulantısı, ışığa veya sese hassasiyet eşlik edebilir ve günlük işleri yapmayı zorlaştırabilir. Küme tipi baş ağrısı daha az görülür ancak çok şiddetlidir. Genellikle bir gözün çevresinde veya arkasında olur, gözde kızarma ya da yaşarma, burunda akıntı veya tıkanıklık eşlik edebilir ve günler ya da haftalar süren dönemler halinde ortaya çıkar. Diğer baş ağrıları ve ikincil baş ağrıları ise baş ağrısının ana sorun olmadığı ve enfeksiyon, susuz kalma, duruş bozukluğu, ilaç aşırı kullanımı, sinüzit, stres veya alkol gibi başka bir durumun belirtisi olduğu durumlardır. Baş ağrısını tetikleyen veya kötüleştiren durumlar arasında stres, uykusuzluk, kötü duruş, susuzluk, öğün atlama, fazla kafein veya alkol, göz yorgunluğu ve ağrı kesicilerin aşırı kullanımı bulunur. Regl dönemi veya menopoz gibi hormonal değişiklikler de tetikleyici olabilir. Özellikle gerilim tipi baş ağrılarında basit yöntemler işe yarar. Reçetesiz ağrı kesiciler, dinlenme, yeterli su içmek, düzenli ve sağlıklı uyku, doğru duruş, rahatlama teknikleri ve tetikleyicilerden kaçınmak fayda sağlayabilir. Migren veya sık ya da şiddetli baş ağrılarında daha güçlü veya koruyucu tedavilere ihtiyaç duyulabilir. Baş ağrılarını takip etmek için bir baş ağrısı günlüğü tutmak tetikleyicileri belirlemede yardımcı olabilir. Ağrı kesicileri çok sık kullanırsanız ilaç aşırı kullanımına bağlı baş ağrısı gelişebilir. Bu durumda doktor kontrolünde ilaçları azaltmak veya bırakmak gerekir. Baş ağrılarının çoğu tehlikeli değildir. Ancak baş ağrısı aniden ve çok şiddetli başlarsa, bir kafa travmasından sonra ortaya çıkarsa, görme sorunları, güçsüzlük, uyuşma veya yüksek ateş eşlik ederse ya da alışık olduğunuz baş ağrılarından farklıysa acilen doktora başvurmanız gerekir. Düzenli uyku uyumak, yeterli su içmek, dengeli beslenmek, stresi azaltmak, fazla kafein veya alkolden kaçınmak, iyi bir duruşu korumak ve ağrı kesicileri gereksiz yere kullanmamak baş ağrılarının sıklığını ve şiddetini azaltmaya yardımcı olur.